6 Haziran Cuma günü, yani Kurban Bayramı'nın birinci günü evinde geçirmiş olduğu talihsiz ve elim kaza sonrasında Manisa Celal Bayar Üniversitesi Hafsa Sultan Hastanesi'ne kaldırılan Manisa Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Ferdi Zeyrek'in 9 Haziran Pazartesi günü vefat ettiğini büyük bir üzüntüyle öğrendik. 10 Haziran'da Manisa Büyükşehir Belediyesi'ndeki törenin ardından Şehzadeler İlçesi Hatuniye Camii ve Cumhuriyet Meydanı'nda merhum Ferdi Zeyrek'e son görevimizi yerine getirdik. Merhum Ferdi Zeyrek'in kıymetli ailesine, evlatlarına, sevenlerine, Manisa'mıza, Manisa Büyükşehir Belediyesi çalışanlarına ve Cumhuriyet Halk Partisi camiasına başsağlığı ve sabır dileklerimi iletiyorum. Merhum Ferdi Zeyrek'e Cenab-ı Allah'tan rahmet diliyorum. Ruhu şad, mekanı cennet olsun.